Herkese yeni videodan merhabalar. Bugün bir vlog videosuyla karşınızdayım. Biraz sonra A V M'ye gideceğiz. Orada çekmeye devam edeceğim. Şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Sonra görüşmek üzere. Şimdilik birkaç tane kitap alıyorum. Sonra göstereceğim bunu. Şimdi birkaç tane kitap aldım. Bir tane kalem aldım. Biraz sonra bir şeyler içip falan geri döneceğiz. Herkese tekrardan selam. Şu an eve geldik. Biliyorum bu çok kısa bir video oldu. Farkındayım. Ama korona falan olduğu için, bir de çok fazla işimiz olmadığı için eve hemen döndük. Yine istediğim gibi bir vlog olmadı. Bunun da farkındayım ama yani çok fazla gezmedik. Yani en fazla hani bir saat falan orada durduk. O kadar. Onun haricinde hemen geldik. Ee, hemen şöyle ufak bir ne aldıklarımı göstereceğim. Sonrasında da kapanış konuşmasını falan yaparız. Ama önceliğinde ha, şunu aklıma geldi. Şunu bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir dakika <laughs> beni dinlemeniz gerekiyor şu an. Koronadan ötürü aslında dışarı çıkmamamız gerekiyor. Bunun farkındayım. E, bu konuda linç yemek istemiyorum çünkü şu an bu konuşmayı onun için yapacağım. E, yani L G S bittiğinden beri sadece köye gittim. Onu da zaten e, şey videosu kanalımda var. Onun haricinde hiçbir yere gitmedim. Bütün günler evdeydim. Evin haricinde hani sadece dışarı bir dondurma yemeye falan çıktım, o kadar. Onun haricinde hiçbir yere gitmedik. Onun için evde çok bunaldım, çok sıkıldım. L G S'nin stresi falan artık atlattığım için çok mutluyum. Ben de bir dışarı çıkıp artık nefes almak istedim. Bu konuda anlayışla karşılamanızı bekliyorum. Dediğim gibi zaten çok fazla durmadık. <laughs> İnsanlarla yakınlaşmadık da. Onun için umarım sevmişsinizdir videoyu. Onu söylemek istedim. Şimdi hemen ne aldıklarımı göstereceğim. Çok bir şey almadım. D N R'den sadece bir tane kalem, bir de kitap aldım. O kadar. Başka hiçbir şey almadım. Ee, şu markanın bir kalemini aldım. Bic diye <laughs> sanırım okunuyor. Denemek istedim. dört lira gibi bir fiyatı var dedim. Eğer bayağı beni götürürse bu markanın kalemlerini alırım diye de düşündüm. Şu şekilde bir ucu var. Fine liner deniyordu sanırım bu uçlara. Çünkü Stabilo'nun kalemlerini alacaktım aslında ama gittiğim D N R mağazasında yoktu maalesef. Onun için ben dedim bunu bir deneyeyim, hem daha ucuz Stabilo'ya göre. Eğer uzun bir süre giderse bu markanın kalemlerini almayı düşündüm. Onun haricinde eğer götürmezse Stabilo'ya <laughs> maalesef dönüş yapmam lazım. Yani internetten falan getirtirim büyük ihtimalle.
Gelelim aldığım kitaplara. Çok fazla detaylı bir şekilde göstermeyeceğim kitapları. Çünkü e, ayrıyeten bir kitap videosu çekmek istiyorum. Yani kitap alışverişi videosu. E, tabii siz de eğer isterseniz, çekmemi isterseniz dediğim gibi yorumlarda belirtin. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kitap almışım. Bu altı kitaba yüz yetmiş bir lira verdim. Ha bir de tabii ki kalem de dahil. Biraz içim acıdı. Bir tane istediğim kitap bulamadım. Diğer kitapları işte, e, abimle ortak falan aldık. Yani abimin önerileriyle. Şöyle kitapları da göstereyim. Tamam, yeter. <laughs> Hemen dediğim gibi yani dikkatli ama şey ayrıntılı bir şekilde göstermeyeceğim. Çünkü videosunu çekmek istiyorum onun ayrı bir şekilde. Yani altı kitabın videosu çekilir mi? Neden çekilmesin <laughs> dedim ben de. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.